Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sadece Galatasaray belki şunu öne çıkartıyor olabilir ama hani faktör olarak sadece oyun değil, işte hakemler de etkili diyebilir. Belki evet birkaç maçta bu durum olmuş olabilir. Ancak genel itibariyle oyunla ilgili bir durum var. Çünkü Babel bile mesela ne dedi Babel dün? Diyor ki Babel, Avrupa'da size karşı hücum eden takımlarla oynuyorsunuz ve daha organize olmuş takımlarla oynuyorsunuz. Türkiye'de öyle değil. Size karşı tamamen kapanan, organize olmayan ve size gol attırmamak üzerine, size alan vermemek üzerine kurulu takımlarla mücadele ediyorsunuz. Bence durum tespiti budur. Onu söyleyeyim. Artı dünkü maçta Sarri hamle yaptı, Fatih Terim anında yanıt verdi. Sarri hamle yaptı, Fatih Terim anında yanıt verdi. Tüm hamleler muazzamdı. Solo Ömer Bayram'ı alıp Van Aanholt Ömer Bayram yapması, Lazar önü kapatması, orada anında fark etti o eksiği. Bunun yanı sıra Muhammed'i ve Luyindama'yı alması ve hava hakimiyetini tekrar kazanması. Çünkü yüksek uzun toplar gelecekti artık son 10 dakikalık bölümde ki öyle oldu. Onu kazandı. Muazzam bir hamleydi yine aynı şekilde. Ve bu sezon Avrupa Ligi'nde deplasmanda gol yemeyen tek takım. Şampiyonlar Ligi'nde tek gol yemeyen takım da Real Madrid. Hem Şampiyonlar Ligi hem Avrupa Ligi'nde de Real Madrid ve Galatasaray deplasmanlarda gol yemeyen takımlar. Moskova deplasmanı, Lazio deplasmanı, Marsilya deplasmanı. Çok önemli bir iş. Çok önemli iş. Artı 18 milyon avroluk da gelirin sahibi oldu. Ve ülke puanına büyük bir katkı yaptı. Şu anda 15. sıradayız ve bence önümüz daha da açık. Ben bu sezonu 12-13'te bitireceğimizi düşünüyorum ülke sıralamasında.
Çünkü Galatasaray'ın son 2-3 maçta <clears throat> hakemler tarafından ben bilinçli demiyorum ama yani bu çok ağır olur ancak üst üste çok ağır hakem hatalarına mahsus kaldı.
Hı hı.
Yani bayağı bayağı yani.
Tamam. Tamam. İyi oynadım bu maçlarda.
Şimdi bu beni ilgilendirmez. Bak hayır ama bak işte şimdi elmalan armut oluyor.
Soruyorum, iyi oynadım.
Bak şimdi ama şimdi bak iyi o başka bir şey.
Başka bir soru sordum ya. İyi oynadı mı oynamadı mı? Çok basit.
Şimdi sen Malatya'da ben diyorum ki sen Malatya'da o Emre Kılıç'ın pozisyonuna penaltı versen Galatasaray'ın ne biliyorsun ki çok daha bir oyun oynayacağını, çok daha ya da daha belki yenilecek.
Ben haksızlığa uğramadı demiyorum. Ondan bahsetmiyorum ki ben.
Galatasaray iyi oynamadı.
Ben başka bir soru sordum sana. Ben onu soruyorum.
İyi oynamadı. Ama futbol bazen ne yapar? Zincir, zincir olursun. Kazanırsın, o kazanma özgüven getirir.
Hı hı.
Sen şimdi Trabzonspor her maçı iyi mi oynuyor?
Bir kere o yüzden bir tebrik etmek lazım.
Var değil mi ekranda bizim şeyimiz?
Bir kere bir baştan bir tebrik etmek lazım. Direkt biz Galatasaray'ın oyununu kıyaslamaya başladık. Önce bir tebrik etmek lazım. Çünkü çok büyük iş yaptılar. Dördüncü torbadan girip de lider çıkan tek takımmış galiba.
Tabii.
Evet.
Bu çok önemli. Her zaman söylüyorum.
Hem Avrupa Ligi'nde hem Şampiyonlar Ligi'nde hem Konferans Ligi'nde hepsinde.
Evet. Şunu söyleyeyim. Çok güçlü bir grup bence.
Bence de öyle.
Çok, yani Avrupa Ligi'nin en güçlü gruplarından bir tanesinden bu şekilde çıkmak bence başarı ve son maçta da çok ciddi bir taktik savaşı vardı ve o açıdan bakıldığında Lazio gibi bir takıma Lazio kazanmak zorunda olduğu maçta Veli bir isabet şut, değil mi?
Evet.
Bir tane var galiba, değil mi isabetli şutu?
Bir mi iki mi öyle bir şey galiba.
Bir tane evet. Ya tehlikeli bir gol pozisyonu bir tane öyle söyleyeyim sana yani.
Evet. Bir tane net pozisyonu var.
Evet.
Kazanmak zorunda olduğu maçta bir İtalyan takımı, üstelik güçlü bir İtalyan takımı ve kendi sahası oynuyor.
Evet. Evet.
Üstelik Galatasaray bu savunmayı Çanakkale geçilmez gibi yapmadı.
Yapmadı.
Bu çok önemli.
Alan kapatarak yaptı.
Bence en önemli kısım bu. Yani 10 kişi kapanırsın, kalecin devleşir. Acayip iki tane stoperin ki bence Marco efsane oynadı. Ama Galatasaray böyle de oynamadı. Böyle ben kapanayım, 11 kişi bekleyeyim falan. Acayip bir tüm takım halinde çok iyi bir savunma yaptı.
Yok değil.
Diagne bir ara stoper gibiydi.
Evet.
Çok iyi toplar çıkardı geriden enteresan bir şekilde. Şeyi çok başardılar bence, mesafe kısaltmayı.
Kesinlikle.
Yani o en arkadaki adamla en öndeki adam arasındaki mesafeyi azalttılar ve Lazio bir türlü istediği çıkışı yapamadı.
Kesinlikle. Doğru.
O yüzden de bir tam anlamıyla bir savunma oyunu oynadı ve çok modern bir savunma oyunu oynadı.
Yapamadı.
Yani ilkel bir savunma oyunu oynamadı. O açıdan bakıldığında gerçekten de ben tebrik etmek istiyorum. Marcao'yu ayrı tebrik etmek istiyorum. Diagne çok kopmuştu bir ara.
Ama Diagne dedim ya ben size, bu sene çok mental olarak toparlanmış durumda yani.
Toparladı. Evet, mental olarak çok iyi durumda. O yüzden de bu hakikaten küçümsenecek bir, üstelik Avrupa'da bir türlü işler iyi gitmiyorken işte yaşadığımız bir Avrupa Şampiyonası, daha sonrasında grup elemeleri, işte playoff'a kalabildik en fazla.
Düşün bir tur atladın yani.
Beşiktaş'ın
Sınıf atlar gibi yani böyle okursun ya.
evet. Beşiktaş'ın, Trabzonspor'un elenmesi, Beşiktaş'ın 0 puan alması, Fenerbahçe'nin şu gruptan çıkamaması, yani her şey Avrupa'da kötü giderken Galatasaray'ın tek başına bu işi yapması çok değerli. O açıdan tebrik etmek lazım.
Artı 10 Mart'a kadar rahat bir Galatasaray var Avrupa Kupaları anlamında. Bir de Barış Yurtseven playoff turu oynanacak ya. Hemen o grafiği de ekrana getirelim. Onu da söylemek istiyorum. Bir hem bilgilendireyim hem size de sorayım aynı zamanda. Seri başı olan ve seri başı olmayan takımlar var playoff turu için. Ve bu playoff turunda bunların yarısı gidecek, birbirleriyle eşleşecekler. Mesela örnek veriyorum şimdi size. Napoli Barcelona eşleşmesi olacak belki. İkisinden biri gidecek.
Tamam, Barcelona Dortmund eşleşmeyecek. Yani aynı, tamam, okey.
Hayır, evet, aynen. Ama burada mesela Napoli Barcelona diyelim ki, Dortmund Lazio, ne bileyim Real Betis Porto mesela ya da Sevilla. Pardon, Sevilla olmaz, İspanyol takımı. Kim? Lazio Porto mesela atıyorum.
Ya buradaki en büyük avantaj bence bir kere orada en iyi gözüken takımlar bile bu sene formda değiller.
Abi bu da avantaj.
Artı gidebilirler yani, eğlenebilirler.
Elinebilirler ama formda hani şimdi
Değiller evet. Burada kim form? Dortmund formda.
ben Dortmund'un da sorunları var ama Dortmund formda mı?
Dortmund iyi. Barcelona bak hiç iyi değil.
Dortmund'un sorun, yani normal bir Dortmund sence Sporting ve Ajax'ın altta kalır mı?
Doğru, haklısın.
Dortmund'un da sorunları, savunmada sorunları var.
Ama mesela Barcelona bayağı kötü Barcelona.
Evet.
Ya o
Barcelona bayağı kötü.
Evet.
Ve devre arasında belli ki radikal hamleler yapacaklar. Toparlama bir süreç onlar için.
arkadaşlar bu saatten sonra iyisi, yok yok şöyle yani oranın kötüsü iyisi yok yani.
Kim gelirse gelsin mi diyorsun?
Ama kura şansı diye bir şey var.
Orada çok var ama çok önemli. Şimdi Fatih Hoca tabii hocadan da biraz bahsedelim.
Hocadan bahsedeceksin ama Sampaoli ondan bahsediyor, Sarri ondan bahsediyor, Jose Mourinho ondan bahsediyor. Dünya çapında bir teknik direktöre sahip. İtalya'ya gittiği zaman İtalyanlar başka bir hayranlıkla hocayı her zaman için takip ediyorlar. Hakikaten adını Avrupa'da duyurmaya devam ediyor Fatih Hoca. Üstelik bunu yaparken sadece basın toplantısı değil, saha içi taktisyenliğiyle öne çıkarak yapıyor ve ondan bahsedenler hep dünya yıldızları bahsediyor ondan aynı şekilde. Dün de yeni farkını ortaya koydu.
Evet, yani şöyle onlar bahsediyor. Türkiye'de de kimisi şans diyor. Kimisi yok bağırıp çağırıyormuş da öyle Galatasaray 4 yıl üst üste şampiyon olmuş. 8 kupa olmuş. UEFA kupasını almış. İşte şeyden 16'ya kalmış. O gruptan çıkmış. Gol yememiş. Bunlar da işte bağırıp çağırarak oluyormuş. Ondan sonra ya şimdi bakın biz kendi ülkemizde kendi insanımızın değerini bilmiyoruz. Ama oraya gittiğinde bak o adamlar, o insanlar bizim antrenörümüzün, bizim futbolcularımızın değerini biliyorlar. Şimdi hoca tabii çok önemli bir şey yapıyor. Belki de hayatında antrenörlük kariyerinde çok başka bir şey yapıyor bu sene. Yani ben hep onu anlatmaya çalışıyorum. Yani kızı Merve Hanım'la bile tavla oynasa, oyun oynasa, ne bileyim satranç oynasa, yani onu yenmek için hala bu yaşta ki yani kız çocuklarını üzmek istemezsin ya, onu yenmek için konsantre olan <laughs> bir insan yani. Hani evet, yani ben işte seyretmiştim bir defa Hikmet Hoca'yla.
Ayak tenisinde çok hırslıdır hocam.
Yani şimdi hocanın ilk defa bence hani o 96-2000 yılındaki dönemi de tabii ki çok önemli bir üstüne üstüne koyarak bir başarı hikayesiydi ama şimdi burada ilk kez hoca kulübün ekonomik anlamda, tüm kulüpler öyle de ekonomik anlamda gidişatına bir bent oldu önüne ve hem geleceğiyle ilgili hem de bugününde de Galatasaray her zaman zirveye oynar, zirvede olur yapılanması içerisine girdi. Bu kolay bir şey değil. Bu bir kişinin yapabileceği, üstüne alacağı, sırtına alacağı bir güç değil. Veli hep anlatıyorsunuz ya, Leipzig'te şöyle böyle kaç kulüple yapıyor, kaç kişiyle yapıyor, kaç personelle yapıyor, kaç sportif direktör yardımcı ekipleriyle yapıyor bunu. Kaç kişiyle?
İşte bu yükü tamamen üstüne almamalı diyorum zaten. Ben ekibi genişletmeli diye hep söylüyorum.
Ekibi ben yanındaki ekibini kastetmiyorum yani bu, ama bu şimdi olacak ki o insan yatırımı olmamış ki bu ülkede. Yani futbol anlamında olmamış, seçememişiz. Hep duygusal davranmışız. Ya Galatasaraylı Fırat, Fenerbahçeli Veli bizden olsun. Ya korkma şey olarak dedim.
Niye korkuyorsun?
<laughs> Ya <laughs> ondan sonra <laughs> Yani şimdi duygusal girmişiz.
Ne alakası var? <laughs> Allah. Ne oluyor dedim ben bir anda. Mesajlar geliyor.
Ama yani şimdi Galatasaray içerisinden kendini yetiştiren birini seçip ya da Fenerbahçe'de kendini yetiştiren birini Galatasaray'da da çalıştırabilirsin ama çemberde, havuzda yok. Şimdi hoca ister mi ki yani her işi ben yapayım, her işin önünde ben alayım, her şut bana gelsin? Yok, istemez, o da bilir, tribünde otur. Ya antrenmanı üstten seyreder, altta sen onu yap, ben onu. Ve herkes bilir zaten, antrenman artık teknik direktörlerin işi değil. Ama burada çok önemli bir proje var. Ya Galatasaray ya bu işin içerisinden çıkacak, kurtulacak. Ne dedik? Trabzonspor'un transfer politikası çok başarılıydı ama Galatasaray'ın projesi hepsinden daha önemli ve başarılı bir proje.
Doğru. Doğru.